Beşiktaş deplasmanına çıkarken herkes sonucun ne olacağını biliyordu. Şenol Güneş'in Beşiktaş'ı Tudor'un Galatasaray'ını sahadan sildi süpürdü. İlk yarıda Muslera tek başına direndi ama Cenk Tosun, Tosic ve Negredo'nun gollerine engel olamadı. Maç 3-0 bitti. Galatasaray tek bir varlık gösteremedi. Bu maçtan sonra yönetim içinde fısıldamalar başladı. Aralık ayına gelindiğinde Galatasaray hala zirve yarışındaydı. Ama psikolojik üstünlüğünü kaybetmişti. Tudor taraftarın gözünde artık gidiciydi. Herkes Terim ne zaman gelecek diye bekliyordu. Tudor'un kader maçı. Deplasmanda Yeni Malatyaspor. Galatasaray maçı yine kötü başladı. Malatyaspor duran toplardan ve hızlı ataklardan golleri buldu. Galatasaray 2-1 mağlup oldu. Bu mağlubiyet sadece 3 puan kaybı değil, bir dönemin sonuydu. Galatasaray liderliği Başakşehir'e kaptırmıştı. Takım Tudor'a olan inancını tamamen yitirmişti. İstanbul dönüşü havalimanında Tudor'a tepki vardı. Yönetim ertesi sabah acil toplandı ve 18 Aralık 2017 günü beklenen açıklama geldi. Galatasaray Spor Kulübü Igor Tudor ile yolların ayrıldığını duyurdu.